Şöyle kenardan işte şöyle dönüyorsun. Burada bayağı sağlam heyelan olmuş. Hatta gel hadi.
Hayır bir dakika bir dur bir. Nereye gidiyorsun? Ay şuraya gitmeyeceğiz mi biz normalde?
Tamam işte şöyle bak, yukarıdan dolaşacağız. Yukarıdan şu bisiklete bak, oradan elimizde taşıyacağız orada.
Neyini taşıyacaksın? Şuradan nesine taşıyacaksın?
Var yol. Şurada galiba bir bakalım yani.
Tamam bisikletini bırak öyle bak. Bırak o bisikleti.
Evet, o abinin söylemiş olduğu heyelan bölgesine geldik. Burada bayağı sağlam <laughs> heyelan olmuş ya, öyle böyle değil. Bayağı ortalık karışmış, şöyle gördüğünüz gibi. Yol kapanmış. Normalde bizim şu karşıya geçmemiz gerekiyordu. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Bisikletler ağır olduğu için bisikletleri taşımak çok zor. Zaten yol yok. Bisikletleri en fazla boşaltabiliriz. Parça parça karşıya taşıyabiliriz. Öyle bir şansımız deneyeceğiz. Eğer o da olmazsa mecburen geri döneceğiz. Plan burada biraz karışacak.
Buna gerek var mıydı ya?
Yani buradan oraya bisikletleri boşaltarak geçebiliriz gibi duruyor Tubi.
<laughs> Tamam.
O yüzden şimdi senin bisikleti de alalım buraya.
Tamam. Bence ilk bir bisiklet götürelim boşaltıp.
Tamam.
Geliyor, ne diyecek acaba? Geçilir ya, çok kolay.
Parça parça götürülebilir, evet. Bir yürüyüş yolu var. Sen hiçbir şey taşıma istersen, her şeyi ben taşıyayım.
Aşkım tehlike olduğunu hissettiğin anda gitme, tamam mı?
Tamam.
Karnını falan
Yani bir sorun yok gibi.
Geçtik resmen şuradan. Şimdi çanta kaldı. Benim bisikletim de tam şurada. Ben de bunu getirdim yani. Biz de boş değiliz. Şu an tam karşıda.
Evet, sıra Tubi'nin bisiklette.
Ben bir an geri dönelim dedim yani.
Devam.
Ben alayım mı?
Hayır.
Nasılsın? Bomba gibi.
İyiyim Tubi, bir şey yok.
İnşallah başka bir heyelan yoktur yani.
Bunun için. Kal sen burada.
Ha, tamam. Şey mesela çantayı getir şuraya kadar, ben alayım. Öyle yapalım. Full macera ya. Buna bisiklet sürmek diyemeyiz. Burayı perişan etmiş. Yani burası bence yol bile değildi. Yol şurada falandı. Ay. Ben çok geriliyorum böyle şeylerde. <laughs> Baksana. Ver çantayı.
Yok yok, hallediyorum ben.
Bundan sonra katırlar zaten.
<laughs> Bundan sonra katırlarla devam edeceğiz.
Aa.
Benimki hafif seninkine göre.
Vay, dolandırılmışım.
Ne varsa seninkinin içinde anlamadım ki. Bak.
Ha.
Şuna bak bir de.
Aa evet, ben bunu alabilir miyim?
Evet, heyelan bölgesinden karşıya geçtik şu anda. İki bisikleti taşıdım, çantaları taşıdım. Tubi de çadırı taşıdı. Yavaş yavaş öyle dikkat ederek o ince yerden geçtik. Şimdi bisikletlerimizi yine tekrardan yükleyeceğiz. Ondan sonra sürüşümüze devam edeceğiz. Umarım ileride yine böyle bir şeyle karşılaşmayız. Yani çünkü burada yine evet risk vardı ama yine geçilebilecek haldeydi. Tabii ki çok büyük risk olsaydı tabii biz de girmezdik. Şimdi yükleyip devam edeceğiz. Zaten az bir kilometre kaldı ama yol çok bozuk olduğu için yani yavaş hareket ediyoruz. Arkadaşlar ikinci heyelan bölgesine geldik. <laughs> Tamam gel, burada risk yok. Burası çok güzel. <laughs> Burası çok güzel. Ne diyeyim Tubi, işte gidiyoruz. Burada yardım edeyim mi sana? Dikkat et, taşlar kayar.
Gelirim ben.
Tamam, dikkat et. Tamam gel.
Ayaklarım ferahladı.
Aferin. Ben burada korktum vallahi. Çünkü bir an burayı görmedim. Dedim bitti dedim macera. Ah. Ah. Bu ne lan?
Ağlayacak sızlayacak yerim kalmadı ya. Bu nedir ya? Gel ne gel ne. Ben oradan çıkaramam bunu.
O yüzden geliyorum zaten.
Gel Herkül Bey.
Bu iş değişik bir hal almaya başladı.
Bundan kaç tane var? Bana onu söyle.
Çok var aşkım böyle.
Aa.
Evet, çok var.
Kaçıncıyı geçtik acaba?
Bilmiyorum da daha çok var yani. Devam ediyoruz ama bu şekilde çok fazla içeriye girip dışarıya çıkmamız gereken yol var. Yani hepsinde böyle bir macera yaşayacaksak muhtemelen birisinde patlayacağız. Ben öyle düşünüyorum ama tabii gitmeden de bilemeyiz. Belki de her şey yolundadır ileride. Belki ileride böyle bir sorun olmaz. Umarım. Umarım, yoksa sıkıntı. Yani ya geri döneceğiz ya kamp yapacağız. Yollar bayağı sıkıntı yani. Devam ediyoruz. Yani alt tarafı 26 kilometre kaldı ama işte nasıl bir 26 kilometre.
Bayağı sıkıntı ya. Burada bayağı karışmış ortalık. Burada sel falan olmuş bence yani dediğin gibi kar suları falan. Çünkü bu suyla gelen taşlar bunlar. Ama ben buradan 2 kere geçtim, 3 kere geçtim. Hiç böyle bir şey görmedim ya. Burada bayağı bir doğal afet olmuş. Ya bir de şey sıkıntı yani, bu içeriye girip böyle dışarıya çıkan bir sürü var.
Ya bir ha?
Bir sürü var böyle. Yani birisinde patlarız gibi geliyor ama bakalım hayırlısı olsun.
Bana da öyle geliyor.
Sıcağı falan geçtim, yokuşları geçtim.
Yo, ben de geçtim.
<laughs> Şey derdindeyim yani. Yeter ki yol olsun derdindeyim.
Değil mi?
Yardım edebilirim istersen sana.
Aynen, bana bir kaldı.
Tutun bana istersen. Hadi ben seni bir tutayım. Sen şöyle bir her şeyini tak.
Sakın şey yap.
Yapmam bir şey.
Tamam, bırak bir. Bırak bir.
Okey mi? Vitesin ağırda. Devam, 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 devam. Bravo Tobi. MTB skill'lerini geliştiriyorsun.
Geç.
Oo, su var. Alırım bir daha. <laughs> Biraz hızlan, sal. Evet, burada yıkılmış ama yolda bir sıkıntı yok. Farkında mısın? Çok güzel ya. Evet, burada mesela kamp yapılabilir. Of be, sahilin güzelliğine bak. Ben bir foto alayım şurada. Aşkım kuşlar, hani böyle belgesellerde izleriz ya, kuşların olur o sahil, hayvanların olur o sahil, o bölge. Burada onu hissettim yani, çok güzel. Aşağıda bir koy var. Böyle kayalar falan var belli çünkü acayip bir ses geliyor, böyle su fena vuruyor. Yo, bir şey yok ki burada. Yok. Evet evet, üst yol alt yol yapmışlar. Burada da bir toprak kayması olmuş.
En büyük içeriye girdiğimiz kısım burası oluyor. Evet, bayağı böyle içeriye giriyoruz, dolaşıyoruz, sonra yine çıkıyoruz. Sürüşle ilgili biraz yorum yapar mısın bana?
Ya full macera hoşuma gitti. Yorucu mu? Evet. Ama heyelan öyle bir etkiledi ki beni. Yokuşlar okey yani.
<laughs>
<laughs> Yokuş çıkabilirim. İyi yani şu an keyfim yerinde, az kaldı.
Zincirine yağ sürmemiz gerekiyor.
Söyleyeyim.
Tamam, bu götürür.
Şurada bir vişne suyum var senin çantanda. İçebilir miyim onu?
Çok can acıtıyor bunlar sokunca. Kapı reklamında oynasan yani var ya.
Üstüm başım <laughs> toz içinde. Şunun çöpü de şurada kalsın.
Tubia'nın vişne suyu içti. Kız perişan oldu tabii sıcakta da, yokuşlarda. MTB'de ağır. Takviye falan. İşte yanınızda taşıdığınız şeyler böyle işe yarıyor.
Gerçekten harika. Harika rota.
Zor ama güzel değil mi?
Evet evet. Ya ilk 60 kilometre sürmekti. Geri kalanı macera.
Şimdi Dut Liman'a geldik. Buradan işte rüzgar güllerine tırmanacağız. Ondan sonra aşağıya Bandırma'ya ineceğiz. Yani çok fazla bir yolumuz kalmadı açıkçası. Her şey yolunda gidiyor. Yavaş yavaş devam ediyoruz.
Şimdi şuradan şöyle yukarı çıkacağız. Son iki yokuş gibi duruyor. Rüzgar güllerine ulaştıktan sonra inişmiş. Bayağı mutlu oldum.
Woo! Şuraya doğru ineceksin bak şuraya. Şuraya ineceksin abi, tamam mı? Şuraya kampını kuracaksın. Harika. Muhteşem yani var ya, yenilenmiş kalkarsın. Gençleşirsin yemin ediyorum şurada 4-5 gün kalsan. Evet. Geldiğimiz yolları size göstermek istiyorum. Karşıdan böyle. Alttaki koylarda görüldüğü gibi. Evet, şimdi son yokuşumuza başlıyoruz. Buradan bu karşıda görmüş olduğumuz rüzgar güllerine tırmanacağız. Ondan sonra Bandırma'ya doğru uzun bir iniş bizi bekliyor olacak.
Rüzgar gülü hedef. En son yaptığımız sel ayarının bir faydası.
Oldu oldu.
Harbi mi? Çok mutlu oldum. Karşıda Kapıdağ Yarımadası. Rüzgar gülleri, Tubi ve ben. Evet. 1,5 kilometre kaldı yokuşumuzun bitmesine. Ondan sonra tatlı bir eğim olacak. Sonra da Bandırma'ya doğru aşağı ineceğiz. Yani bugün de sürüşümüzü sağ salim tamamlayacağız gibi duruyor. Bir tek şu yukarıda ahılda çoban köpekleri var. Orada dikkat etmek gerekiyor. Bir şekilde atlatırız orayı da inşallah. Köpekler çok bize bulaşmadan inmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii oradan geçerken köpekler eğer saldırırsa ona göre de bir hemen ortak hareket planı yaptık. Ona göre bakacağız artık. Neyle karşılaşacağız bilmiyorum tam. Evet, 737 metre kaldı Bandırma'nın rüzgar güllerine çıkmaya. Son yokuş ama fena yani. Evet, son son gel. Dayan Tubi. Az kaldı. Kız perişan oldu ya. Dayan Tubi, hadi gel. Yumuşuyor burada. Kolay değil. Çok sıcak çünkü bisikletler ağır. Lastikler kalın ama yapacak bir şey yok yani. Başardın Tubi. İkinci günü de bitirdin. Evet, son yokuşumuzu çıktık. Yol şu anda çok düzgün. Bayağı kaliteli. Bandırma'ya doğru yavaş yavaş ineceğiz işte. Yemin ediyorum var ya, bisikletle dans ederek şu anda gidiyorum yani. O kadar çok savuruyor ki lastikleri. Evet, Bandırma şehir merkezine artık iniyoruz yavaş yavaş. Çok az bir kilometremiz kaldı. Merhaba dostum, ne haber?
İyi.
İsmin ne?
İyi.
Memnun oldum Yiğit.
Gel yarış yapalım.
Sen beni geçersin.
Hadi be abi.
Nereye kadar yapacağız?
Nereye kadar? Kahvenin oraya kadar.
Ne zaman başlayacağız?
Şimdi.
Hadi başla. Ulan çok hızlı gidiyorsun. Vay be.
Görüşürüz. Bir sonraki günden herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü sürüşümüzde yine Bandırma'ya gelirken bir videonun sonu olmadı. Çünkü ben hastalandım. Bayağı bir ishal oldum. 3 kere falan kustum. Muhtemelen içmiş olduğum bir hayrattaki su dokundu bana. Bir de sıcaktı epey bir. Yani bir suda zaten sıkıntı olduğunu biz fark ettik Tubi ile. Ama ben çok önemsemedim. İçtim. İçince zaten direkt cezayı kesti. Yani otele geldik. Bir 2 saat 3 saat falan Tubi benimle ilgilendi. Ben o 2-3 saat hiç hatırlamıyorum. Bayağı kötü oldum. Neyse ki bir şekilde toparladım. Şu anda iyiyim. Şimdi 3. günümüze devam edeceğiz. Birazdan yola çıkacağız. Kahvaltı falan yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.